Satma oğlum, satma. Satma o karıyım, satma. Are you ready for the party guys? Trundle maviden başladıysan söverim oğlum sana. Bence maviden başladı. At flash'ı. Oğlum sen değil, flash onlar atacaktı abi. Yok benim. Jungle farkını hemen ortaya koyuyor. Adamlar şu an anama avradıma söylüyorlar bak, o derece kayıyor bana. Thresh var ya. Bunun botta ne işi var, oynayacağın oyunun senin. Trundle mavim de onu ben de biliyorum. Asıl soru Thresh buraya gelecek mi? Oğlum ben bota yardım ettim. Bot bana ne yardım etmiyor? Hayır, takım oyunuydu bu. Thresh gelmedi abi. Thresh buraya gelse var ya beni buraya gömerler. Var ya Thresh şu an ormancıya trip atıp buraya gelmedi. <laughs> Geliyor. Var taklidi yapıyor. Güzel, Thresh gelmiyor abi. En sevdiğim. Ben bunları alamazdı buraya gelseydi adam. Kovalardı beni abi. Aldırtmazdı. Ama bota söverdim Zyra'yı abi. Ben bota yardım ettiysem bot da bana yardım etmek zorunda ben bunları arıyorken. Mal mıyım ben bota gittim yardım ettim. Öleceklerdi. 2 kill vereceklerdi. 2 kill aldılar tam tersi. Mesela şu an şu min, eğer şurada ward yoksa öldürer yine. Şurada ward yoksa öldürer abi. Geliyor. Ana! Lan! Flash'ı Q'yu sola attım, sola attım Q'yu. Dün attığım gankler çöp oldu abi. Mid'deki de kule altı oynuyor. Vlad bana koyacak şimdi. Bak dedim. Öldün mü? Yok. Beni burstledi adam. O vurdu lan. Abi Veigar uyumasam bari hani. Bu ne abi ya? Ben niye 2v1 atıyorum devamlı? Delireceğim bu oyunu ya. Her pozisyonda tekim. Adam kazandı ya. Flash atacak üstüme. Ya şunu aldı ya adam. Takım farkına şunu aldı ya. Outplay diyorum. Vlad'dan bütün skill'leri yedim. Adam yine de aldı ya. Senin oynayacağın oyunu ya. Vlad'ın skill'leri Ignite'i ben yedim bak. Ultisine kadar. Trundle'ın canını %50 bıraktım. Onlar aldı abi yine de. Görüyorsunuz değil mi? Canları çok az. Altı olacağım. Buna vuramam. Ve blokluyor hasarımı. Benim maviyi arıyor galiba şuraları. Trundle alameti aldı abi.
Maç bitti ya. Maçı kaybettik abi. Mid'deki çok kötü. Vlad çok kastı. Hem farmı var hem domine ediyor şu an. Maçı kaybettik ya. Şimdi böyle anca taşırsak yani. Şunu aldı. Şurada adam ya. Şurada ya. Veigar kule altı oynuyor abi 9 dakikadır ve adamın ultisini ignite'ini ben yedim yani. Kullanması lazımdı.
I like you start.
Baksana. Adam alameti alıyor, mavi mi alıyor. Giden kimse bir şey yok. Benim çok kasmam lazım bir ara. Vlad taşıyacak oyunu bak. Adam alameti aldı. Mavi aldı, bir de gankledi. Bir de flash attı. Mal flash'ı. Flash'ı niye attın abi? Delireceğim oğlum, bunlar harbiden mal lan. Ve kanser etmeye gelmiş oyuna. Bari bait yapsa hani yetişsem, kill çıksa yok.
Tickle.
Durduk yere flash attı full canlı. Her maç kesin iki mal var abi. Yeter, dayanamıyorum artık. Attığım flash ne oldu şu an? Attın mı flash'ını mal? Ha? Vlad CS'de ezmiş abi adamı. Ultisini ignite'ini yediğim an koridor alması lazımdı. 9 seviye bak. Daha o adam kasacak iyice. Abi şuraya bir görüş verin. Bot deyin. Gitsenize bot deyin. Bota gitti adam.
I ain't got like fish in a barrel.
Bekliyor orada ya.
Think I'm funny.
Bilin bakalım kim geldi. Bir düşünün. Kaldık burada. Branda alamet bastı, can çekti. Vlad bizi doluyor abi. Neyse ki Ezreal'la yemin ediyorum konuşmadan çok iyi anlaşıyoruz ya. Bak mal yine öldü. Pet Vlad üstümüze geliyor abi. Abi sen nereden çıktın? Hangi gerizekalı bunu busladı böyle de oynuyor ya? La her maçla. Her maç bir adam garanti taşıma zorunda mıyım ben? Teemo 1. Bir önceki maç Nocturne LeBlanc, bu maç Veigar. Bu ne abi? Vlad buraya gelirse öldüm. Banlamıyorlar abi, maalesef banlamıyorlar. Biz çıldıracağız oynarken. Nefret ettim jungle'dan ya. Support bin kat daha iyi, rahat ya. Yine de Buradan kaçmıyor adam ya. Şuradan kaçsa belki. Flash at flash mal. At flash at. Flash'ın yok mu mal? Mal. Mal. <laughs> Abi ya. Zariye flash'ını hep atarsın değil mi? Mal.
I got no time for games.
Ben şuradan mal. Bir öldü iki kule. Üçüncü kule de geliyor bak. Öyle bir alamet bastım ki. Bir kere öldürsün abi. Baba üç kule alır gider. Arkasına bile bakmaz. Tamam. Bir kere öldü bak mal. Mal. Basa basa mal. Satma oğlum. Satma. Satma o gariyim. Satma. Ne zaman baksam 2v1 cebelleşiyorsun ya. Tam ejderhanın arifesinde yani. Ah o da sattı. Türk satışları abi. Geliyorum. Dur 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 geldim. Lan. Ulan. Tuttun onu. Puh. O flash'ı niye atıyorsun tutamayacaksan? La birini tut. Kör ya. Kiteliye kiteliye abi.
End of the line.
Bitkinlik attılar. Bitkinlik attılar. Koru. Yemin ediyorum Graves'in OP olduğu anlar şu anlar ya. 1'e 9 atıyorum görüyorsunuz mu? Vur kaç. Limitör al, limitör al. Char OP abi işte. Şuradan dolayı OP. Tek tek herkese vuruşup kaçtım. Sen at gözünü seveyim ya. Bu da orman farmlıyor hala bak. Tipini cibiliyetini.
I
Oğlum vursanız la. Ben niye bununla tek başıma vuruyorum? Takım yok mu yanımda? Sürtüşüyoruz.
try.
Abi renk atın, dive atın, bir şey atın artık delireceğim. Bak git şuradan. İzliyorlar ya. İki kişi de gitti. Alttan satın abi vuruşun yani. Böyle. Kimden bitti şimdi gel.
Oy aldı beni. Aldı beni abi. Vlad üstüme üstüme çıktı. İkiler de onu aldı da. Kaçamam o hasardan ya. Şunu alsam ölmezdim belki de. Çok vurdu. Böyle alacağım bir zaman yok yani. Karların multileri var. Alıştı bu da ha. Oy var attı. İşimizi garantiye alalım. Şimdi ama hala. İşte abi. <laughs> Bittik. Abi 10 kişi bizi kovalıyor oğlum. Botu atsanıza ya. Just push bot man. Abi adamlar bizi buraya kadar kovalarken takımın onlara takip etmesi çok saçma. Bottan devam etseniz oğlum. Bu da satıyor. Bir kayı satışı görelim. Ya bitkinlik ne alaka abi ya? Bu da bitkinlik atıp duruyor bana ya. Asist bari alaydın lan. Vlad ulti atmaya geliyor. Lan diyeyim. Ne oluyor oğlum? Vlad ne yapıyor bize ya? Oy herif çok affet. Sabahtan beri Vlad'a karşı oynuyoruz bu arada. Vlad'a karşı 5 kişi oynuyoruz abi. Ulan Thresh'in şeyleri beni yavaşlattı ya. Yetiştim. Güzel yerden geldim. Görüş yoktu. Başladık yine. <laughs> Abi herife hiçbir şey yapamıyorum ya. Bunlar eksik fight yaptı vardı. 3 kişi zorladılar. Bunlar 5 kişiyken 3 kişi midi pushladılar abi mal gibi.
I got no time for games.
Bak Fiora botta. Beni kesemezler ki. Bana Vlad'ın borusu söküyor abi sadece oyunda. Şuna vursanız abi. La Urgot'la Veigar niye vurmadı Trundle'a? Kaçtı gitti adam. Bunlar kendileriyle mi vuruyor? Urgot kaçtı gitti geldi ya. Çıkın şuradan. Bak hele. La bunlar mal oğlum bunlar. Bildiğim mal. Trundle'a bir tane vursa da keseceğiz adamını. Bir tane lan. Vlad geliyor abi.
I ain't got time.
Abi 3 kişi gelmişler ya. Niye kimse görmüyor bizim ne yaptığımızı? Baron vakti niye bu taraf karanlık? Niye yanıma kimse gelmiyor abi? Delireceğim ya. Baron çıkmış bak, bir kişi baron tarafına gitmiyor takımdan. Delireceğim, baronu verdik bedava. Şuna vursana abi, ne yapıyorsun? Bu da satıyor bak. 50 kere bak bak. Ne yapıyorsun? Alkollü herhalde dedi çocuk. Göstere göstere baron alan tek adam sensin herhalde. Alamıyorum buna. Ejderha pozisyonu da ben veriyorum. Bu sefer flash yok bunun. Tabii sinir atıp duruyor sabahtan beri. Mesela Vlad orada canlı indirdim. Fight'e giremedi. Base attı. Gördüğünüz üzere. Ben yeter abi bana, ben çıldıracağım, üstüm başımı yolacağım. Şimdi kazandım değil mi yani? Veigar maç aldı değil mi? Yok.